Devlet yaşasın demiş Şeyh Edebali. Kıymetli hemşehrilerim, yaşamak sadece nefis alıp vermekten ibaret değildir. Bir millet hürriyet sahibi ise yaşıyorsa demektir, bir millet geleceğe dair hayal kurabiliyorsa özgür demektir. Yıllar yılı devletin içinde kümelenmiş bu Fethullahçı terör örgütünü bırakın yaşamayı, milletimizin aklında hayal kurma refleksini bile çalmış durumdaydı. Lakin siyasi geçmişte bunu gören Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanım Sayın Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi her koşulda teşkilatları bu fitneye karşı uyarmıştı. Zamanın televizyon kanallarında FETÖ fitnesini yayan Samanyolu TV'si Genel Başkanımızın adına pek çok kere haberlerinde ülkücü irade Bahçeli'ye karşı olarak densiz bir şekilde kullanmıştı. Bugün geldiğimiz noktaya bakarsak diyebileceğimiz tek şey, güneş balçıkta sıvanmaz olacaktır. Doğrular er ya da geç ortaya çıkar, kahramanları o günün siyaseti değilse bile tarih mutlaka haklı çıkarır. Çünkü Sayın Genel Başkanımın ömrünü Türk İslam davasına adayacak kadar idealist, karşında duran bir kişi için ceketini ilikleyecek kadar nezaket sahibi, makam, mevki için ülkesinin temellerini baltalayanlara göz yummayacak kadar tok, önce ülkem, sonra partim ve ben diyecek kadar memleket sevdalısı bir liderdir. Bugün Genel Başkanımızı devlet yanı tutumuyla eleştirip eksen kayması yaşayanların da bu vesileyle seslenmek istiyorum. Geçmişini okumayan geleceğini yorumlayamaz. Yıllar önce Genel Başkanım söyledikleri bugün teker teker çıkmaktadır. Doğruları görmemiz için bir 10 yıl daha geçmesini beklemeyin. Devlet neredeyse Milliyetçi Hareket Partisi oradadır. Rahmetli Başbuğumuz Alparslan Türkeş Beyefendi'nin yoluyla Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Beyefendi'nin izindeyiz. Duruşumuzdan taviz vermeyiz. Bu işin lamı ve cimi yoktur. Az önce dediğim gibi bize benzediği halde bizden olmayan dış odaklı bir yapılanmanın adıdır FETÖ. Ne vakit bu yapılanmanın asıl niyeti anlaşıldı. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da devletin kademelerinde bu sızmaların temizlenmesi için gerekli talimatlarını vermiştir. Bu yapıyla mücadele hususunda bir tarih belirlemiş, 17-25 Aralık sonrası bu hain yapılanmanın destek verenler tespit edilmiştir. Darbe teşebbüsünde bulunduğu gece Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi idaresindeki Türk milletinin sosyal medya aracılığıyla teşkilatçıyla davet edip bu girişimin önlenmesine bir devlet adamına yakışır nitelikte ilk girişimi yapmıştır. Sosyal medya ile lider getirip lider devrenler belki de ilk defa Bu sosyal medya furyasında dünyanın başına bela ettiklerine pişman olmuşlardır. Çünkü 15 Temmuz gecesi kendi silahlarıyla kendileri vurulmuştur. Küreselci bir güruh yeni düzenin yerleşmiş otoriteleri istememektedir.